Merhaba sevgili dostlar. Bugün ergenler ve ergenlikte yaşanılan problemler, bu problemlerin çözümleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Her evimizde, herkesin evinde bir ergen, bir anne baba, bir yetişkin, bir anneanne, babaanne, ebeveyn olabiliyor. Ergenlik dönemindeki yaşanılan fiziksel ve ruhsal hızlı değişimin sonucunda gençlerimiz problem yaşayıp sıkıntılı süreçlere girebiliyorlar. Emin olun ki her birinin çözümü var ve bunların çözümüyle ilgilenmek mümkün. Birazcık araştırma yaptığımızda, birazcık geçmiş dönemlerde yaşanılan problemlerin çözümleriyle ilgilenildiğinde bunlar çözüme kavuşabiliyor. Eğer böyle yaşantılarınız, böyle sıkıntılarınız varsa hiç merak etmeyin. Şimdi sizlere bazı tüyolarla ergenlik çağında yaşanılan problemlerin sebeplerini ve çözümlerini anlatmaya çalışacağım. Ergenlik dönemi takdir edersiniz ki fiziksel ve zihinsel gelişimin, sosyal ve duygusal gelişimin en hızlı olduğu dönem. Bu en hızlı olduğu dönemde ergenlerin hem bedensel gelişimlerini hem ruhsal gelişimlerini kontrol edebilmeleri ve onları kontrol altına alarak hayatlarını düzgün, ruhsal anlamda sakin bir şekilde ilerlemeleri bazen zor olabiliyor. Gençlerin sakin bir yaşam sürebilmeleri için öncelikle duygularını tanıyarak hareket etmeleri gerekirken aynı zamanda akademik başarıları, aynı zamanda ortamdaki stres onları farklı şekillerde etkileyebiliyor. Bu dönemde gençlerimizin pek çok problemleri olabiliyor. Bu problemlerden en önemlileri akademik problemler, yani okul başarısı, okulda devamsızlık, okuldaki öğretmenleriyle ve arkadaşlarıyla geçinebilme durumları, sınav stresi, sınav stresine karşı koyabilme cesareti, sınavlar, yazılılar, notlar. Bunun yanı sıra da ruhsal olarak depresyon. Her birine değindiğimiz zaman akademik başarı gençler için çok önemli. Hele ülkemizde sınav stresinin bu kadar yaygın görüldüğü, bu kadar küçük yaşlara kadar indiği bu ülkede öncelikle stresten bahsetmek çok yerinde olacaktır. Psikolojik problemlerle başa çıkmak için, bu stresli hayatı yenebilmek için, rahatlayabilmek için öğrencilerle çalışırken birçok teknikten bahsederiz. Çapa tekniği bunun içindir, sakinlik çapası bunun içindir. Metafor dediğimiz N L P teknikleri öğrencilerin psikolojik sorunlarını sakinleştirebilmek için, duygularını dinginleştirebilmek için, ruhundaki o hareketli, hareketliliği dengeye ulaştırabilmek için yapmamız gereken önemli teknikler. Siz ebeveynlerimiz bu teknikleri uygulayıp çözüme kavuşabilirken ergenler de kendileri bu teknikleri uygulayarak kendi sakinliklerini sağlayabilirler. Çünkü insan öncesinde kendisine doktor olmayı bilmeli, kendisini iyileştirmeyi bilmeli, kendisiyle, duygularıyla baş edebilmeyi bildiğinde başarı zaten birlikte gelecektir.
Akademik başarısızlık öğrencileri oldukça etkilerken okula gitme zorunluluğu, devam etme zorunluluğu, sınavların zorluğu, öğretmenlerin öğrencilere yaklaşımları hepsi öğrencilerin psikolojik anlamda sıkıntılarını destekler. Eğer bunlar tamamen çözüme kavuşacaksa öncelikle öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin birbiriyle olan ilişkilerini iyileştirmeleri gerekir. İletişim konularında birbirlerine destek olan, birbirlerine destek olmak için yolda kalan, öğrencilerin tutkuyla bağlandığı öğretmenleri ya da o duygusal bağın kurulduğu öğretmen-öğrenci ilişkisi öğrencinin akademik başarısına olumlu etkilerde bulunur. Ebeveynler bunu desteklediğinde, öğrenciler bunu kabul edip öğretmenlerle iletişimlerini kuvvetlendirdiğinde, öğretmenler de öğrencileriyle harika duygu bağı kurduklarında bu iletişim muhteşem ilerler ve psikolojik olarak problemler çözülmeye başlar. Öğrencilerin akademik başarılarının ilerleyememesindeki bir durum da hedef belirleyememiş olmalarıdır. Hedef belirleyen öğrenciler hedeflerine ulaşmak için kısa hedefler ve o hedeflere ulaşmak için uzun hedefler, uzun vadeli hedefler koyduklarında öncelikle onları her sabah yataklarından kaldıran bir kısa hedefleri olduğu, kısa dönem o edindikleri hedef için her gün sabah o yataktan kalktıkları görülür. Eğer hedeflerimizi koyar, kısa vadeli hedefler, uzun vadeli hedefler, büyük hedefler diye ayırdığımızda öğrencide, ergen, ergende de, yetişkinde de motivasyon artmış olacaktır. Ve bununla birlikte kaygı bozukluğuna sebep olan birçok unsur ortadan kalkmış olacaktır. Duygusal bağın kuvvetli olması, öğretmenlerle birlikte o duygusal bağı gerçekleştiriyor olmaları öğrencilerin ve ergenlerin, onların kaygı bozukluklarına ve gelecek kaygılarıyla ilgili şifalanmalarına sebep olur. O şifa öğrenciyi psikolojik olarak da çok iyi hissettirecek şekilde iyileştirir ve depresyona girmekten, stres altında kalmaktan, kaygılanmaktan, gelecek kaygısı yaşamaktan kurtulmuş olur öğrenci. Ailenin buradaki rolü çok kıymetlidir. Çünkü aile öğrencisine, yani çocuklarına güvenmelidir. Eğer aile çocuğuna güveniyorsa, onun özgüvenini güçlendirmişse, onun öz şefkatle beslenmesini sağlıyorsa ve o çocuğunun kalbine dokunuyorsa yapması gereken şeyleri yapmış ve o bağı kurmuş demektir. Ergenler anne babalarına duygusal bir bağla bağlanabiliyorlarsa, ergenler öğretmenlerine duygusal bir bağla bağlanabiliyorlarsa ve okullarına duygusal bir bağla bağlanabiliyorlarsa hem akademik başarıları güçlü hem de insanlarla olan sosyal başarıları, insanlarla olan ilişkileri güçlü olmaktadır.
Aslında Profesör Doktor Selçuk Şirin der ki, sorunlu genç yoktur, sorun yaşayan genç vardır der. Evet, aslında hiçbirimiz sorunlu değiliz. Sadece sorun yaşıyoruz. Ve bu sorunları çözmek çok kolay. Bu sorunların ne olduğunu tespit etmek, onları bilmek, fark etmek ve çözüm yoluna doğru gitmek bizi şifalandıran bir yolculuk. Ergenlik çağına gelmiş olan tüm yetişkinleri sevgiyle kucaklayalım. Ergenlik çağına gelmiş olan tüm çocuklarımızı sevgiyle destekleyelim. Onları yargılamadan, kınamadan, alay etmeden, onların dillerinde onları takdir edelim. Onların anlayabilecekleri şekilde onları sevme yoluna gidelim. Peki, bu başarıyı sağlayan bir cümle, bir kelime nedir? O bir kelime tutkudur. Tutku, hayatta yaparken zamanın ve mekanın unutulduğu şeydir. Siz hayatınızda yaparken zamanı ve mekanı unuttuğunuz ne yapıyorsunuz? Bir buna bakın, çocuklarınızın ne yaptığına, ergenseniz sizin hayatınızdaki tutkunuza bir bakın, hayatınıza tekrar şekil verin. Peki başarılı olmak için hangi yoldan gitmelidir bir ergen, bir öğrenci? Öncelikle hayal kurmalıdır. Öncelikle hayallerini derin ve büyük kurmalıdır. O büyük hayaller durum tespitiyle, yani bir hedef belirlemeyle, bir smart hedefle ona ait olup olmadığı tespit edilmeli, durum tespiti yapılmalı ve bu durum tespitinden sonra bu hedefe ulaşılabilir ya da ulaşılamaz olduğuna karar verip hedef tekrar güncellenmeli. Hedef belirlendi, durum tespiti yapıldı. Şimdi bu hedefe giden yolda geri bildirimler çok kıymetlidir. Bu geri bildirimleri de alan ergenler orada kendilerini daha iyi görmektedirler. Ve geri bildirim de verildikten sonra bu tutkuyla o hedefe ulaşan, ulaşan yolda on bin saat kuralı vardır. Sevgili dostlar, on bin saat kuralı denen şey, bir işte on bin saat çalışmış bir insan o işin uzmanıdır demektir. Siz de tutkuyla hedeflerinize ulaşmak isterseniz, ergen de olsanız, yetişkin de olsanız, o tutkuyla yolda kaldığınız sürece istediğiniz hedefe ulaşmanız mümkün. O hedefe ulaşırken de gençlerimize destek olmak en önemli görevlerimizden birisi. Bunların hepsini topladığımızda çok çalış yavrum demenin hiçbir anlamı olmadığını bir kez daha anlamış oluyoruz. Öğrencilerimize, çocuklarımıza çok çalış yavrum demek yerine hedefin nedir diye sormak ve kısa vadeli hedef, orta vadeli hedef, uzun vadeli hedef koyarak Yarın beni yataktan kaldıran şeyin ne olduğunu bulmak hayat başarısıyla aynı eşdeğerdir. Sizler de ebeveynseniz, öğrenciyseniz, ergenseniz, erken yetişkinlik dönemindeyseniz ya da çocuksanız, her hangi yaşta olursanız olun bir hayaliniz olsun ve bu hayale giden hedefleriniz olsun ve bu hedefler sizi sabah yataktan uyandırsın. Hepinize sevgilerimle.